Sayfanıza slider eklemek için sol taraftaki menüden Slides'ı seçerek ya da arama butonuna Slides yazıp çıkan sonucu mouse'la tutup sürükleyerek sütunun içine bırakabilirsiniz. Ekledikten sonra açılan Slides menüsünden düzenlemesini yapabilir ve Öğe ekle butonuna tıklayarak yeni slide ekleyebilirsiniz. Düzenlemek istediğiniz slide'ın üzerine tıklayınız. Background bölümündeki Color seçeneğinden slide'ın rengini değiştirebilirsiniz. Slaytlara resim eklemek zorunludur. Yüklemek istediğiniz bir görsel yoksa üniversitemizin resmini yükleyebilirsiniz. Resim bölümünde artı ikonuna tıklayarak yüklemek istediğiniz görseli seçiniz. Görselin boyutları bin iki yüze dört yüz elli olmalıdır. Eğer boyutları farklıysa eklenti detayları altından resmi düzenleyi seçiniz. Açılan sayfada kırpa tıklayarak boyutları yazınız. Resminizin görünmesini istediğiniz kısmını mouse'la tutup sürükleyerek ayarlayabilirsiniz. Ayarlamalarınızı yaptıktan sonra kırpıp kaydediniz. Ortam ekle butonuna tıklayıp görseli yükleyebilirsiniz. Efekt kısmını aktifleştirerek görsele zoom efektini ekleyebilirsiniz. Yazınızın ön plana çıkmasını isterseniz resminizi karartabilirsiniz. Content bölümüne tıklayarak slaytın üzerindeki yazının başlığını, açıklamasını ve butonun metnini yazabilirsiniz. Link kısmında butona tıklayıp gitmek istediğiniz sayfanın bağlantısını yazabilir ya da siteden kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Style bölümünden Custom seçeneğini aktifleştirerek yalnızca bu slaytı etkileyecek düzenlemeler yapabilir, metninizin yatay ve dikey pozisyonunu ayarlayabilir, sola, ortaya ve sağa konumlandırabilirsiniz. Metnin rengini görselinize uygun olarak değiştirebilirsiniz. Biçim menüsüne tıklayınız. Slice bölümünden metnin yatay ve dikey pozisyonunu ayarlayabilir, hizalamasını sola, ortaya ve sağa konumlandırabilirsiniz. Burada yaptığınız değişiklikler bütün slaytları etkiler. Title bölümünden başlığın rengini eklediğiniz görsele uygun olarak değiştirebilirsiniz. Description bölümünden açıklama metninizin rengini eklediğiniz görsele uygun olarak değiştirebilirsiniz. Buton bölümünden butonun boyutunu değiştirebilir, kenar genişliğini ve kenarlarının keskinliğini ayarlayabilirsiniz. Buton metninin rengini, butonun rengini ve butonun çerçeve rengini eklediğiniz görsele uygun olarak değiştirebilirsiniz.